Merhaba arkadaşlar, kitlelere felsefeyi sevdiren kanala hoş geldiniz. Ben felsefe hocanız Gizem Hoca. Bugün sizlerle ilk çağ felsefesine giriş yapacağız. Biliyorsunuz ilk çağ felsefesi milattan önce 6. yüzyıldan başlayıp milattan sonra 2. yüzyıla kadar uzanan bir süreç. Bu videoyu sadece ders içerikli izlemek zorunda değilsiniz. Felsefenin ortaya çıkışını merak eden, işte felsefenin ilk günden bugüne gelişimini takip etmek isteyen insanlar da olabilir aramızda. Dolayısıyla biz yavaş yavaş burada felsefeyi bir ortaya çıkartacağız ve ilk filozoflar nelerle ilgilenmiş bunlardan bahsedeceğiz. Bu slaytlar benim kendi hazırladığım slaytlar. Bunlardan faydalanmak isterseniz eğer internet üzerinden ulaşabileceğiniz bir link bırakacağım videonun altına. Dolayısıyla bu slaytlar işinize yarayacak diye düşünüyorum. Yararsa videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Ve bu videoların devamından da haberdar olmak için kanalda abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Dediğim gibi ilk çağ felsefesi milattan önce 6, milattan sonra 2. yüzyılda yaşanmış bir felsefe. İlk çağ felsefesi dediğimiz alan bu zaman aralığını kapsıyor. Descartes'in çok sevdiğim bir sözü var. Felsefenin neden gerekli olduğunu hatırlamamız için bence sürekli aklımızda bulunması gereken bir söz. Diyor ki felsefesiz yaşamak sahip olunan bir çift kapalı gözü açmaya hiç tenezzül etmemektir. Bizim bir çift gözümüz var ve bu gözü neden kullanmayalım ki? Dolayısıyla ne kadar bu iki gözümüzü kullanıyorsak felsefe yapmakta bence o kadar gerekli, o kadar elzem. Dolayısıyla bazı şeyleri görmek için felsefeye ihtiyacımız var. Bunu kesinlikle yadsıyamayız. Şimdi başlayalım. Konuya şöyle bir giriş yapalım. İşte burada klasik felsefe tanımları var. Sokrates'in, Aristoteles'in, Epikür'ün, Augustinus'un, Spinoza'nın, Kant'ın ve Comte'un. Ben aralarından bunları seçtim.
Sokrates felsefe neleri bilmediğini bilmektir diyor. Aristoteles felsefe ilkeler ya da ilk nedenler bilimidir diyor. Epikür felsefe mutlu bir yaşam sağlamak için tutarlı, eylemsel bir sistemdir diyor. Kant'ı çok severim. Felsefe bilginin nasıl mümkün olabileceğini öğrenme çabasıdır diyor.
Bunun gibi pek çok fazla tanım var. Bu tanımlar aslında bize neyi gösteriyor? Felsefe hiçbir zaman olmuş bitmiş, net olarak şudur diye tanımlanabilecek bir alan değil. Zaten işin güzelliği de burada deyip devam ediyorum ben.
Şimdi öncelikle dönemin özelliklerine girmeden önce ben ufak bir hikayeden bahsetmek istiyorum. Felsefe nasıl ortaya çıktı? Şimdi hep konuşuyoruz felsefe antik Yunan topraklarında ortaya çıktı diye. Tabii yani bu topraklara böyle gökten zembille düşmüyor felsefe dediğimiz şey. Bu dönemin öncesinde bazı medeniyetler var. Antik Yunan topraklarını besleyen, etkileyen, yani bir onlar mı düşündü hocam diyor çocuklar bana, yani ilk insanlar Antik Yunan'da mı düşünmeye başladı? Ya, tabii ki öyle değil. Mezopotamya uygarlığı özellikle Mısır uygarlığı işte matematik, geometri, astronomi alanında çok fazla ilerleyiş görüyoruz bu şeylerde, Mezopotamya ve Mısır'da. Onun dışında işte Hindistan'da, Hint uygarlığında müthiş bir şekilde işte insanların iyi ve kötü mevzulara, kavramlarıyla çok uğraştığını görüyoruz. Arınma ve işte dünyevi isteklerden, arzulardan uzaklaşabilme, kendini bu şekilde var edebilme çabası görüyoruz. Müthiş bir maneviyat görüyoruz Hint uygarlığında. İşte Brahmanizm alanında özellikle. Çin'de hakim bir Taoizm var. Bu noktada işte nihilizmin öncüsü diyebiliriz özellikle Taoizme. Daha mistik bir bilme konusuna eğilmiştir Çin uygarlığı bu noktada. İran uygarlığı var. İran uygarlığında Zerdüştlük çok ön planda. Ne görüyoruz biz orada? Dualist bir varlık anlayışı görüyoruz özellikle Zerdüştlük'te. Dolayısıyla bakın hani bahsettiğim bu kavramlar birdenbire işte topraktan <laughs> biter gibi Antik Yunan'da bitmiyor. Fakat bizim felsefi Antik Yunan'da başlatmamızın da bazı sebepleri var. Nedir bu bazı sebepler? Şimdi bu medeniyetlerde felsefenin başladığını söylemiyoruz. Çünkü genelde buralardaki mevzu daha çok pratik kaygılarla ilişkili. Yani daha çok gündelik hayatı kolaylaştıran, gündelik hayatın işleyişi noktasında insanlara yardımcı olma niyetinde bu şeyler, bu bilgi üretimleri. Yani burada pratik bir kaygının güdülmesi felsefenin daha teorik doğasından uzak bir şey olduğu için ne diyoruz biz? Felsefe Antik Yunan'da başlamıştır. Ve aynı zamanda buradaki kurulan ahlaki sistemler, bu uygarlıklarda kurulan ahlaki sistemler biraz daha dini temelli ahlaki sistemler arkadaşlar. Böyle daha masalsı anlatıların olduğu sistemler. Bu yüzden sistematik olarak felsefenin başladığı yer buralardır diyemiyoruz.
Peki Antik Yunan'da doğmasının sebepleri neler? Pek çok aslında unsur bir araya geliyor arkadaşlar Antik Yunan'da. Bir kere sosyoekonomik nedenler var bir tarafta, bir tarafta da entelektüel nedenler var. Şimdi sosyoekonomik nedenler neler? Bir kere müthiş bir refaha sahipler. Neden müthiş bir refaha sahipler? Çünkü işte Miletos biliyorsunuz İonya bölgesinde Miletos'ta ortaya çıkıyor felsefe ve Miletos bir deniz ticareti aslında kenti. Deniz ticaretiyle uğraşmak bizi hem zengin kılar, zengin kıldığı için de bizim fazlaca boş vaktimiz olur, değil mi? Düşünmeye, üretmeye vaktimiz olur. Aynı zamanda bu zenginlik cepte dursun. Bu zenginlikle birlikte bu kadar boş vaktimiz varken kültürel etkileşim noktasında bizi bu ticaret çok etkiliyorken ve aynı zamanda burada özgür düşünce ortamı varken bizim aslında bazı noktalarda eleştirel düşünmeye başlamamamız mümkün değil. Demek ki neymiş? Bir kere refah en önemli sebep. Ondan sonrasında işte ticaretle uğraşmamız, bu ticaretin bize getirdiği zenginlik, bu ticaretin bize getirdiği kültürel etkileşim ve kültürel etkileşimle bağlantılı bir şekilde farklı kültür, medeniyet ve fikirlere karşı hoşgörülü olmaktan kaynaklanan bir özgür düşünce ortamı var Antik Yunan'da. Ve aynı zamanda entelektüel neden olarak da insanlar merak ediyorlar arkadaşlar. Neyi merak ediyorlar? Varlığı merak ediyorlar. Çünkü o dönem, belki aranızda mitolojiyle ilgilenenler vardır, daha çok mitolojik açıklamalar var. Yani mitolojik unsurların kullanıldığı bazı açıklamalar var. O dönem Antik Yunan'da çok tanrılı bir anlayış hakim, dini bir anlayış hakim ve artık insanların bu mitolojik öğelerle açıklamalar duyması onlara yetmiyor. Bazı noktalarda, özellikle doğa ile ilgili noktalarda bu mitolojik unsurlu açıklamalar eksik kalıyor bazı insanlar için. Dolayısıyla insanlar entelektüel anlamda yeni bir bilme anlayışına giriyorlar aslında. Çünkü işte bu mitolojik unsurlarla yapılan açıklamalar yetersiz kaldığında aslında şöyle bir kaygı ortaya çıkıyor. Doğayı mitolojik unsurlarla değil, yine doğayla açıklamak gibi bir kaygı ortaya çıkıyor. Ve dolayısıyla da doğayı doğayla açıklayalım bakalım diye bu önemli bir şey, açıklama modeli. Doğayı doğal unsurlarla açıklamak. Yani işin içerisinden bu mitolojik öğeleri birazcık süpürüp temizlemekten bahsediyoruz.
Bu iki farklı türden nedenler bir araya gelip Antik Yunan'da felsefenin doğuşuna sebep oluyor diyebiliriz. Peki biraz oradaki dönemin özelliklerinden bahsetmemiz gerekirse demin dediğim gibi milattan önce 6 ve milattan sonra 2. yüzyılı kapsıyor. Felsefenin temelleri hem doğuda hem batıda atılıyor. Doğuda demin anlattım işte Hint uygarlığı, Çin uygarlığı, İran medeniyeti, Mısır ve Mezopotamya uygarlığı, buralarda özellikle bazı temeller atılıyor. Demin dediğim gibi Doğu dünyasında daha çok pratik konular, ahlak, siyaset gibi gündelik yaşantıyı etkileyen mevzular ön plandayken Batı dünyasında arkhe ve değişim sorunu gibi daha teorik konular ele alınıyor. Şimdi arkadaşlar biz ilk çağ felsefesini 3 ana başlıkta inceliyoruz. Nedir bu 3 ana başlık? Bir kere doğa felsefesi, insan felsefesi ve sistematik felsefe olarak ilk çağ felsefesini 3 ana başlığa ayıracağız. Bu videoda sadece doğa felsefesinden bahsedeceğiz. Bir sonraki videoda insan felsefesinden, sonrakinde de sistematik felsefeden bahsedeceğiz. Şimdi doğa felsefesi dediğimiz şey az önce bahsettiğimiz tam olarak doğayı doğayla açıklama merakından ortaya çıkan bir alan. Yani burada insanlar neyi tartışıyorlar? Şimdi biz ve doğa, işte evren dediğimiz bu karmaşık şey tanrılar tarafından yaratılmadıysa eğer, biz tanrılardan gelmediysek işte bu doğal olaylar, yağmurlar, karlar, işte seller, bu denizler, okyanuslar tanrılar tarafından meydana getirilmediyse nereden geldi? İlk soru bu. Yani ilk soru şu: arkhe nedir? Arkhe ne demek arkadaşlar? Arkhe evrenin ana maddesi demek. Yani evrenin ana maddesi diye çevirmek istemiyorum. Çünkü buna madde demeyen filozoflar da olacak. Yani evrendeki her şeyin kendisinden çıktığı bir özü arıyoruz biz. Bu arkhe ilk ilke demek daha doğru. İlk ilke, ilk neden demek daha doğru. Tahtada gördüğünüz gibi doğa filozofları arkeye bazı, yani arkhe nedir sorusuna bazı cevaplar vermiş. Thales su diyor. Şimdi şöyle düşünün. Thales'in yerinize kendinizi koyun. Akarsu kenarında yaşıyorsunuz. Bahçenizi su, yani o akarsuyla suluyorsunuz. İşte balığınızı oradan tutuyorsunuz. Oradan su içiyorsunuz. Onunla temizleniyorsunuz. Denizin üzerinden onu kullanarak seyahatler yapıyorsunuz. Onun üzerinde yol alıyorsunuz. Dolayısıyla pek çok ihtiyacınızı su karşılıyor. Bu noktada Şöyle düşünebilirsiniz. Yani evet, her şeyin temelinde su var. Bir kere her şeyin temelinde ne var? Yani canlılığın temelinde nemlilik var. Nemliliği de su sağlıyor aslında. Dolayısıyla Thales'in böyle bir noktada arkeye su demesi çok da şaşırtıcı değil bizim için, değil mi? Anaximandros apeiron diyor arkeye. Aslında felsefe tarihindeki ilk karşı çıkış olabilir Anaximandros'un ki. Ve Thales'in bu su deyişine karşı çıkıyor ve şunu söylüyor aslında. Şimdi evreni kendisinden çıkartacak bu ilk ilke sonsuz bir şey olmalı. Yani sonu olmayan bir şey olmalı. Çünkü evrenin de sonu var mı yok mu bilmiyoruz. Ama su neden olamaz? Çünkü su dediğimiz şey belirli bir madde. Başı sonu olan bir madde. Herhangi bir şekilde sonsuzluk içermiyor. Anaximandros diyor ki bunca çokluğu oluşturabilecek olan arkhe kesinlikle belirsiz olmalı. Yani sınırsız olmalı, belirsiz olmalı. Dolayısıyla da apeiron'dur diyor arkhe. Bu belirsiz olan maddeye apeiron diyerek Thales'in su açıklamasına karşı çıktığını görüyoruz. Ondan sonra Anaximenes'i görüyoruz. Anaximenes hava diyor arkeye. Aslında bu hava dediğimiz şey soluktur arkadaşlar. Şunu söylüyor. Nasıl ki aldığımız soluk bizi ayakta ve canlı tutuyorsa bütün evreni sarıp sarmalayan ve canlı tutan şey de havadır. Evet, aslında hani nefes bizim canlılığımızın kaynağı olarak gördüğümüz zaman nefes almak, soluk almak bu canlılığın kaynağı olarak gördüğümüz zaman Anaximenes'in de çok da yanlış bir şey söylediğini söylememiz mümkün değil. Burada Pitagoras yok. Aynı zamanda Pisagor, siz onu matematikten tanıyorsunuz. Burada yok ama onu da hemen anlatayım ben size. Pisagor'u nereden tanıyorsunuz arkadaşlar? Matematikten tanıyorsunuz. Matematikten tanıdığınız bir düşünürün arkeye sayı demesi çok da şaşırtıcı bir şey değildir diye düşünüyorum. Neden sayı diyor? Çünkü evrendeki her şeyin sayılarla açıklanabileceğini söylüyor. En temelde zaten her şeyin oran olduğunu, yani her şeyin başka şeylere karşı aslında evrendeki her şeyin bir orandan aslında evrendeki her şeyin bir orandan ibaret olduğunu söylüyor Pisagor. Bu noktada da onun hani sayı demesi arkaya çok da şaşırtıcı değil.
Mesela belli bir sayı belli nitelikleriyle adalettir, başka bir sayı güzeldir, başka bir sayı akıldır. Hani her şey onun için sayılarda karşılık bulabilir. Pisagor'u hemen takip ederek, Pisagor'u takip eden noktada Empedokles'ten bahsedelim. Empedokles fark ettiğiniz üzere 4 elementten bahsediyor arkadaşlar. Hani ateş, su, hava ve topraktan oluşan bu 4 element kesinlikle evrenin temelini oluşturur diyor. Bakın ilk pluralist bu arada Empedokles. Yani ilk çoğulcu açıklamayı yapan kişi. Bu 4 öğenin sevgi ile birleşip nefret ile de ayrıştığını söylüyor. Yani bu 4 unsurun hareketlerini sağlayacak şeyler sevgi ve nefret ona göre. Bu tabii hani çok bilimsel olmayan ama yine de işte 4 elementten bahsettiği için bizi oldukça ileriye taşıyan bir açıklama. Demokritos'a baktığımız zaman Demokritos arkenin atom olduğunu söyler arkadaşlar. Urla doğumlu, bu arada İzmirli Demokritos. Aslında direkt atomdan bahsetmiyor ama işte bölünemez en küçük maddelerden oluştuğunu, hani boşluklar olan, aralarında boşluklar olan bölünemez derecede küçük varlıklardan meydana geldiğini her şeyin söyleyerek böyle bir açıklama yaparak aslında atoma referans vermiş oluyor. Dolayısıyla ilk kez varlığın temeline bölünemez bu küçük maddeleri koyduğu için biz Demokritos'a ilk materyalist diye biliyoruz. Sonrasında Parmenides'in arkesine baktığımız zaman görüyoruz ki bir olan diye bir arkhe karşımıza çıkıyor. Herakleitos'un arkesine baktığımız zamansa ateş karşımıza çıkıyor. Şimdi Parmenides ve Herakleitos'u bir kenarda inceleyeceğiz. Ayrı bir kenarda inceleyeceğiz. Çünkü bu ikisi aynı zamanda değişim sorunuyla ilgileniyor. Yani ekstra Parmenides ve Herakleitos diğer filozoflara göre değişim sorununa da değinen filozoflar. Herakleitos kesinlikle oluşçu bir filozof, yani değişim problemiyle ilgili şunu söylüyor. Evrende değişmeyen tek şeyin değişim olduğunu, dolayısıyla da her şeyin aktığını söylüyor. Zaten Pantarei her şey akar demek. Bunun tam zıttı olarak Parmenides de Asla evrende değişimin olmadığını ve bizim değişim sandığımız, hareket sandığımız şeyin bir yanılsama olduğunu söylüyor. Şimdi Herakleitos'a göre evrenin ana maddesi ateş arkadaşlar. Bu ateş bütün var olanların gerçek temeli. Bütün karşıtların birliğidir bu ateş dediğimiz şey. İçinde bütün karşıtların eridiği birliktir yani. Bu karşıtların birliği anlayışına da zaten felsefede biz ne diyoruz? Diyalektik diyoruz. Şimdi Herakleitos'a göre her şey karşıtıyla bir arada bulunuyor. Gece gündüzle bir arada bulunuyor. Beyaz siyahla bir arada bulunuyor. Evrende sürekli var olan bu karşıtların birliği, yani ne oluyor? Bu karşıtların savaşı bir birlik ortaya getiriyor. Buna biz diyalektik diyoruz. Şöyle düşünün, gece var, tez durumunda diyelim. Diyalektik çünkü tez, antitez ve sentez ya. Gece var, tez. Gecenin antitezine gündüz. Ve bu iki gecenin ve gündüzün bir araya gelmesinden oluşan şey ne? Bir gün. Buna da biz sentez diyoruz. Dolayısıyla karşıtlıklar bir araya gelip yeni bir şey oluşturuyor sürekli evrende. Bu yüzden karşıtların birliğine inanıyor Herakleitos. Bu yüzden her şeyin sürekli değişip dönüştüğünü savunuyor ve bu değişimin, bu dönüşümün aslında oluşun varlığın ta kendisi olduğunu söylüyor. Ve bunların da zaten bu karşıtların birliğini sağlayan, karşıtların içinde eridiği tek şeyin de ateş olduğunu düşündüğü için arkhe'de ateş diyor arkadaşlar. Tabii Herakleitos diyalektik kavramını kullanmıyor. Fakat bu açıklamalarından biz anlıyoruz ki diyalektiğe referans veren ilk filozof bu noktada Herakleitos. Hatta aynı nehirde iki kere yıkanılmaz sözü de Herakleitos'a ait. Burada neyi vurguluyor? Her şeyin sürekli değiştiğini, hiçbir şeyin sabit kalmadığını burada vurguluyor. Biz bu cümlelerinden Herakleitos'un değişimi baz aldığını, varlığa oluş olarak baktığını fark edebiliyoruz. Şimdi her şeyin sürekli karşıtlıklar içerisinde değişip dönüştüğünü, her şeyin sürekli hareket ettiğini düşünen bir filozofun karşısında bir de Parmenides var. Kesinlikle Herakleitos'a karşı çıkıyor. Parmenides için bu sürekli değişen çokluk yanıltıcı bir şey. Hatta bir yanılsama. Bu sürekli değişen çokluk karşısına kendi bir olanını koyuyor. Her zaman aynı kalan, kendi içine kapalı, hep olduğu gibi kalan bir birlik koyuyor. Ve ona göre Herakleitos'un bahsettiği şey aslında bir yanılsama. Yani bu hareket bir yanılsama.
Aslında Parmenides'in akıl yürütmesi şu şekilde başlıyor. Hani varlık vardır, yokluk yoktur. Yani yokluktan herhangi bir şey var olamaz. Varlık vardır, yokluk yoktur diyor ve şöyle devam ediyor. Yokluk var olmadığı için düşünülemez. Eğer yokluk yok, varlıkta var ise yokluktan varlığa geçiş mümkün değil. Çünkü öyle olsaydı var olmayan bir şey var olmuş olacaktı. Tamam. Değişme de aslında belli bir yönüyle bir meydana gelme ve yok olmaysa ama yokluk yoksa dolayısıyla değişim de yoktur, değil mi? Değişme dediğimiz şey bir noktada meydana gelme ve yok olmadır diyor. Ama yokluk yok demiştik az önce. Dolayısıyla o zaman değişme de yok. Parmenides böyle bir akıl yürütmeyle aslında değişimin temelde olmadığını savunan bir noktadan işte değişmeyen, bölünmeyen, doğmamış ve yok olmayacak bir arkeye şey yaparak, referans vererek bu arkenin adına da bir olan diyor. Evet arkadaşlar, arkhe problemini bu şekilde bitirmiş olduk. Sonraki videolarda görüşmek üzere demeden bu video serisinin devamından haberdar olabilmek için muhakkak kanala abone oluyorsunuz ve bu video işinize yaradıysa da beğen butonuna basmayı unutmuyorsunuz. Hoşça kalın diyorum. Görüşmek üzere.